Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Evet, bugünkü konuğumuz bir girişimci. Sayın Samet Koca. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba. Samet Koca'yı tanıyabilir miyiz?
1988 Eskişehir doğumluyum. Lise sona kadar Eskişehir'de eğitim gördüm. Daha sonra liseyi bitirerek üniversite için İstanbul'a geldim. Burada Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünü kazanmıştım. Okul biraz uzun sürdü. 6,5 yılda bitirdim aslında. <laughs> Hep zaten üniversiteye girince ya bu kolay kolay bitmez derlerdi. Ama okulun uzamasının sebebi bir yıl bir ara verdim. Çok bölümü sevmemiştim. Tekrar üniversiteye hazırlandım. O zamanlar ablam eczacı. Ben de eczaneye gidip geldiğim için hani çok hoşuma gidiyordu. Eczacılığı mı geçsem vesaire diye bir yıl ara verdim okula. Ama o zamanlar istediğim hani puanı tekrar almayınca dedim en kötü ben buradan devam ederim. Tekrar geri döndüm üniversiteye. Üniversiteye döndükten sonra da uzamasının sebebi çok farklı işlerle ilgilenmem. Çünkü makine mühendisliğini çok sevmediğim için farklı farklı alanlarla uğraştım. Makine mühendisliğini bitirdikten sonra da yüksek lisansımı yaptım. Hem Marmara Üniversitesi'nde hem de Doğuş Üniversitesi'nde finans üzerine. Şu anda da onları da tamamladım. İş hayatıma devam ediyorum.
Girişimci bir ruh varmış.
Evet. Yani şöyle, makine mühendisliği bölümünde istediğimi yapamayacağım görüşüne kapılmıştım. Çok ısınamamıştım bölüme. O yüzden üniversite sınavına tekrar hazırlanmaya Eskişehir'e döndükten sonra İstanbul'a geldiğimde farklı iş kolları denemek istedim. Bunun da en basit yolu bütün üniversite öğrencileri ajanslarda çalışır. Ben de en azından hani bakayım ne tarz işler var, neler yapabilirim diye ajanslara başvurmaya başladım. O zamanlar konser organizasyonları, İngilizce seviyem de iyiydi. Yurt dışından misafirler geldi. Hep onlarla içli dışlı olduk. Aslında şu anki iş sürecim orada başladı. Çünkü ehliyetimde olduğundan bazı büyük araba firmalarında şoförlük yapmaya başladım.
Hı hı.
Özel organizasyonlarında iş adamlarını taşıyorduk. Yurt dışından gelen misafirleri taşıyorduk. O zaman ilk patronum bir özel organizasyonda onu iş yerinden organizasyonun olduğu Sütlüce Halis'teki bir etkinliğe taşımıştım. Orada tanışmıştık ve bana iş teklif etti.
Hikaye böyle mi başladı?
Hikaye böyle başlıyor. Evet.
Girişimcilik, iş kurma hikayesi.
Yani bir tık önceye gidersem ben biraz müzikle de ilgileniyorum. O zamanlar grubumuzda çalarken ya işte biz stüdyolarda çok fazla vakit bulamıyoruz. İşte tek tek telefonla arıyoruz stüdyoları. Dedik bunun için bir platform oluşturalım. Bir internet sitesi kuralım.
Aslında biraz biraz böyle hep bir denemelerim olmuştu. Bulunduğum sektörde hayatınızda neyi eksik görürseniz onun için bir şeyler yapmak istersiniz. Ben de bunu işle birleştirmeye çalıştım.
Evet. Peki, girişimci olmak, kendi işini kurmak isteyen gençlere tavsiyeleriniz ne olacak? Çünkü günümüzde girişimci ruha sahip olmak bana kalırsa çok özel.
Evet. Ben şöyle görüyorum. Bu hepimizin içinde var. Bir şeyler yapma isteği. Bazı insanlarda bu çok cesaret edebilme ya da risk alma özelliği biraz daha düşüktür. Herkes konfor alanından kolay kolay çıkmak istemez. Çünkü konfor alanınızdan çıktığınız an zor bir hayat sizi bekler. Zorluklarla mücadele etmeniz lazım. Gençlere tavsiyem şu olur. Ben denemekten kaçınmadım. Başarısız oldum. Üniversite sınavına girdim. Bir bölümü kazandım. Farklı bir bölüme geçmeye çalıştım. Olmadı. Başarısızlığı kabullenebilmek lazım. Ya da o an her zaman her istediğiniz olmuyor. Hayat sizi belli bir yola itiyor. Burada en temel, yani deneyeceklerinin ya da yapacaklarının temelinde yılmamak yatıyor. Hayal kurmak, büyük düşünmek ve tekrar tekrar denemek. Yani gençlere en büyük tavsiyem denemekten kaçınmamaları olur. Ama burada denediğiniz zaman risk alıyorsunuz. Risk almak da evet ben bunu yaparım ya deyip bilmediğiniz bir konuyu atlamak değildir. Risk alırken de bunu hani en azından bir öngörmek lazım. Yani aldığınız risklerin de temelinde yapabileceğiniz şeyler olması lazım.
Evet. Peki, bu açık seçik risk aldım demeye geliyor.
Evet.
Risk alırken hiç korkmadınız mı ya da bu riskler neticesinde herhangi bir hata yaptığınızda keşke bunu yapmasaydım dediğiniz pişmanlıklarınız oldu mu?
Olmadı. Orada bir durdum. Onun sebebi şu. Mühendisler belki şu anda mühendislik okuyanlar ya da olmak isteyenler de bunu net anlayacak. Mühendislikte tamamen 1 ve 0 vardır. Biz hep her şeyi kağıda yazar, artılarını eksilerini bakarak hareket ederiz. Risk almadan önce de ben bütün opsiyonları sıralamıştım. Şirket kurulumuna adım attığım zamanlar 26 yaşlarındaydım. 26-27 yaşlarında. O zamanlarda zaten iki şirkette çalışıyor. Uluslararası firmamda herhangi bir sorumluluğum yok. En kötü ne kaybedebilirim? Ben CV'mle tekrar farklı bir şirkete başvurur. Diyelim işler yolunda gitmedi. Bir miktar birikim yapmışım. Kendimi 1-2 yıl idare edecek kadar. Bunu da kafaya koymuşum. Aslında bunun altyapısını hazırlamışım. O yüzden aldığım risk şu anda kesinlikle aldığım riske değdi. Ama olmasaydı zaten maddi olarak kendimi bir ön hazırlık yapmış ve en kötü zaten kurumsal olarak çalışabileceğim bir firma bulabilirim neticesinde adım atmıştım. Ona gerek kalmadan da şu an çok şükür diyeyim ilerliyoruz.
Evet.
Peki, şimdi iş dışında ilgilendiğiniz konulara geçmeden önce birkaç şey daha sormak istiyorum. Malumunuz ülkemizde gençlere, girişimci gençlere tanınan bir takım haklar da var. Hiç bunlardan faydalanmayı düşündünüz mü?
Evet. Yani burada devletin verdiği çeşitli programlar var.
Evet.
Maddi olarak gelir sağlayabiliyorsunuz. Ben de bu kurslardan birkaç tanesine gitmiştim.
Hı hı.
Ama kullanmaya ihtiyaç olmadı.
Olmadı.
Kendi sektörümde çünkü bizim işlerimiz genelde iş alıp işte hak edişinizi yapıp maddi kazancınızı yapıp yeni işe yatırdığınız olduğu için bu büyüyerek devam etti. Bu yüzden herhangi bir burs, işte devlet katkısı vesaire bunlardan yararlanmadım. Ama aldığım kurslarda şunu gördüm. Hakikaten çok büyük destekler var girişimciler için, yeni işini kuranlar için.
Evet.
Bunun da birçok örneğini görebiliyoruz. Yani beyaz yakalı ya da köyde aklına bir fikir gelip destek alıp kendini çok farklı yere taşıyan kadınlar. Onların hikayelerini dinledim. Ya da genç girişimciler ya da 60-70 yaşından sonra emekli olup bu yola giren insanlar. O yüzden bu destekler de bence çok güzel.
Evet. Devletimiz bu konuda gençlerin yolunu açıyor. Aslında birçok insanın yolunu açıyor. Yeter ki güzel projeler sunulabilsin.
Evet.
Ülke ekonomisine katkıda bulunulabilecek, değil mi?
Kesinlikle.
Evet. Şu an yapmış olduğunuz işi biraz daha detaylı bir şekilde bizlere aktarır mısınız? Neden keyif alıyorsunuz? Onu da anlamış olacağız.
Yaptığım iş bizim sanayi sektöründe taahhüt işleri yapıyoruz diyeyim kısacası bahsedeceğim ama bu taahhüt işlerinde özel boya kaplama işleriyle başladık ve anahtar teslim projeler almaya gittik.
Hı hı.
Temelinde insanlarla iletişim ve ilişki yatıyor.
Evet.
Ben dolaşmayı, gezmeyi ve farklı insanlar tanımayı çok seviyorum. Aslında sevdiğim bir işi yapmış oldum. Ama her zaman için istediğimiz yere sahip olamıyoruz. Dedim ya, ben eczacı olmak istiyordum. Kendimi mühendislik diplomasıyla bir şey yaparak buldum. Şu çok önemli. Bulunduğunuz ortamdan keyif almanız lazım. Ben şu an buradaysam dışarıyı düşünmemem lazım.
Hı hı.
Sizinle sohbet ediyorsam tamamen kendimi buraya vermem lazım.
Evet.
Böyle bakıyorum. Yani bulunduğum ortamı tamamen güzelleştirmeye, keyif almaya çalışıyorum. İşimde de böyle, sosyal hayatımda da böyle.
Ne kadar güzel bir şey bu. Aslında günümüzün mottosu haline gelen anda kal. Siz anda kalabiliyorsunuz.
Carpe diem. <laughs> Evet.
Evet ama gerçekten insanın mutluluğu, huzuru noktasında çok önemli bir şey anda kalabilmek. Dediğiniz gibi şu an buradaysanız bunun keyfini çıkartmalısınız.
Evet.
İsteyin ya da istemeyin, bir iş yapıyorsanız bundan keyif almak durumundasınız.
Evet.
İşte o zaman başarı geliyor, değil mi?
Doğru. Çünkü bu sizin işiniz değil, keyif aldığınız, vakit geçirdiğiniz bir ortam haline dönüşüyor. Çünkü evet, sabah yine işe gideceğim, akşam döneceğim. Zaman kavramımız kalmıyor.
Hı hı.
Kendinize esler verebiliyorsunuz gün içerisinde. Bir de anı yaşama olayını koçluk eğitimi almıştım. Koçluk eğitiminde eğitmenimiz şöyle bir konudan bahsetti.
Çok güzel.
Koçluk eğitimi yapacağım zaman benim de çok farklı streslerim oluyor. Gün içerisinde aklıma takılan ailevi problemlerim var. Ama bunu sesli olarak dile getirip ben bu konuyu dışarıda bırakıyorum. Şu an tamamen seninleyim diyerek koçluk seansı ya da koçluk eğitimi verdiğim insanlara aktarıyorum. Ya bu çok önemli. Hepimizin birçok sıkıntısı var. Kimse dört dörtlük bir hayat yaşamıyor. İmkanlar ya da yaşadığınız hayat ne olursa olsun içinde takılacak ya da sizi sıkıntıya sokacak elbette ki bir konu ortaya çıkar. Bu yüzden anı yaşamanın ya da tamamen %100'ünüzle orada olmanın size katkısı var. Yani dışarıdan söylenenleri, dışarıdan gelenleri bir kenarda bırakabilirsiniz. Bu tamamen sizin kendi karakteriniz, kendi iç dünyanızı geliştiren bir olgu diyeyim.
Evet.
O yüzden ben yaptığınız ne olursa olsun orada ortamınızı güzelleştirmek, çözüm sunmak, iyileştirmek sizin elinizde. Yoksa sıkıntılar hiç bitmez, şikayetler hiç bitmez. Herhangi bir yerde bir şeye işte kusur bulabilirsiniz. Ama onun güzel tarafını görmek çok önemli. Bu da sizi mutlu eder ve sizi başarıya ulaştırır. Ben böyle düşünüyorum. Hani böyle çok fazla altyapıda felsefi bilgiler vermek değil amacım. Sadece yaşadığım olaydan basit düşünerek olayların iyi tarafına, olumlu tarafından bakmak sizi başarıya götürüyor. Bunun da çok faydasını gördüm.
Kesinlikle haklısınız ve kendinizi gerçekten de tabandan tavana kadar çok ciddi bir şekilde doldurmuşsunuz.
Teşekkür ederim. Çalışıyorum diyeyim <laughs> yani.
Evet, gerçekten öyle. Çünkü girişimci ruh var, farklı bir eğitim var, farklı bir alanda iş yapmaktasınız ve aynı zamanda koçluk eğitimi aldığınızdan bahsettiniz.
Evet.
Bu çok önemli. İş yaşantısında alınmış olan bu tür eğitimler hem zaman yönetimi açısından hem stresle mücadele edebilme açısından hem de yaptığınız iş her ne olursa olsun keyif alma açısından çok büyük katkıları oluyor. Peki girişimcilere danışmanlık yapmayı hedefliyor musunuz? Var mı böyle bir şey? Olabilir. Evet, şu anda girişimci koçluğu var.
Tabii ki. Evet, evet.
Düşünüyor musunuz?
Hiç daha önce hani bunun değerlendirmesini yapmadım. Genelde çevremdeki arkadaşlarım ya da akrabalarım, eşim, dostum ya da genç arkadaşlarımız geliyor. Onlara çok rahat fikirlerimi paylaşabiliyorum. Çünkü ben de bu yoldan geçtim. Bana fikirlerini paylaşan insanlar zaten işlerinde çok başarılı olmuş ve bunu karşılığını beklemeden bana yapmışlardı. Ben bunu görüyorum. Eğer bir insan bana yardım ediyorsa, fikir olarak fikir veriyorsa benim hayatıma çok derin bir etki yaratabilir o anki düşüncesi. Onun hayatında benimle ilgili geçirdiği 5-10 dakikadır.
Ama bunu yapmak da istemeyebilir. Bunu yapanlar var. Hani ben koçluk eğitimini alırken hep düşünmüştüm. Bu çok faydalı bir şey. İnsan ilişkilerinde iş dünyasını bir yere bırakalım.
Hı hı. Çok.
İnsanlarla olan iletişiminizde faydalı. Bir kere karşınızdakini yargılamadan, herhangi bir düşüncesine, dil, din, ırk gözetmeksizin algılıyorsunuz. Çünkü karşınızdaki bir birer.
Hep empatiyle yaklaşıyorsunuz değil mi?
Evet, evet, kesinlikle.
Bu çok önemli.
Sizin düşünceleriniz değil, onun düşünceleri önemli. Böyle baktığınızda zaten hayat çok basit oluyor. Ama sorunuza dönersem, zamanı geldiğinde yeterli donanıma sahip olduğumda, şu an kesinlikle öyle değilim.
Gerçekten de öyle.
Ben eğitim aldım, iş yapmaya çalışıyorum. İsteyebilirim çünkü insanların hayatına dokunmak çok güzel bir şey.
Ve bir de böyle mütevazi olununca çok da faydası dokunacaktır diye ben de kendi fikrimi söylemek istiyorum.
Yok, estağfurullah.
İş dışında ilgilendiğiniz konulardan da kısaca bahsedelim mi?
Teşekkür ederim. Aktif, yoğun olarak müzikle aslında ilgilendim. Hala da ilgileniyorum. Küçüklüğümden beri sporla da ilgilenmiştim. Voleybolla ilgilenmiştim. Ama üniversiteye geldiğimden itibaren gitar çalıyordum. Bas gitar, elektro gitar, gruplarım vardı. Üniversiteden bir arkadaşımla albüm yaptık. Onun albümünde çaldık. O daha sonradan profesyonel iş hayatını bırakıp kendi yolunda ilerledi. Şu an hala bir albüm yaptı, müziğe devam ediyor. Onunla yaklaşık 2-3 yıl çaldık. Hala evimde gitarlarım var, müzik aletlerim var. Çalmaya devam ediyorum. Eski arkadaşlarımla bir araya geldiğimizde stüdyoya girip müzik yapıyoruz. Evde müzik yapıyoruz. Konser olduğu zaman da arkadaşım profesyonel devam ediyor ama arada İstanbul'a geliyor, konserler veriyoruz. Onun orkestrasına katılıp çalıyorum. İş dışında herhangi bir hobiyle ilgilenmek harika bir şey. Kafanızı sıfırlıyor. Benim en çok rahatladığım, işimizi ilk kurduğumuz yıllarda çok yoğun şantiye hayatımız vardı. Gece gündüz, hafta içi, hafta sonu.
Hı hı.
Bir gün gider gelirdim İstanbul'a, İzmir'deki projeden örneğin. Konserimi verirdim. Sıfırlanırdım, geri dönerdim. Çok motive dönerdim. O yüzden herkesin hayatta yaptığı iş dışında, uğraşın dışında bir tane hobisi olması lazım. Bence çok faydalı.
Harika. Evet, son olarak izleyicilerimize ne söylemek istersiniz? Nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
Bence yaşadıkları bütün anı keyif alarak yaşasınlar. Empati yapsınlar. Ve dışarıdan gelen eleştirileri alsınlar ama gereksiz kötü yorumlara takılmasınlar. Bizim bence Türk milleti olarak ya coğrafyada yaşadığımız en büyük sıkıntı bu iletişim. Gelen kötü yorumlara kendimizi takma, kafamızı takma ya da aman o ne der.
Hı hı.
Böyle büyüdük yani sonuçta. Ben doğma büyüme Eskişehirliyim. Bu yüzden bunlara takılmasınlar, kendileri olsunlar.
Evet.
Söyleyeceğim en büyük öneri bu olur.
Çünkü hayat aslında çok kısa değil mi?
Evet, evet.
Göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor. Mutlu, huzurlu olabilmek için Çok fazla takılmamak gerekli diyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Katılıyorum size. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Muhteşem pozitif bir enerjiye sahipsiniz.
Çok teşekkürler.
İş yaşantınızda <laughs> çok teşekkür ediyorum.
Siz de öyle. <laughs>
İş yaşantınızda her daim başarı grafiğiniz bu denli yükselişte olsun diyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkürler. Çok memnun oldum. Sağ olun.
Evet sevgili İşkolik izleyicileri, girişimci Sayın Samet Koca konuğumuz oldu. Hoşça kalın.